Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için annemden öğrendiğim su böreği tarifini paylaşacağım. Nar gibi kızarmış bu böreğin yapımına geçelim isterseniz. Böreğin hamuru için 4 adet yumurtayı kabımıza alalım. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, çeyrek çay bardağı su ilave edip hepsini karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu masamızın üzerine aldık. Pürüzsüz kıvam alana kadar 10-15 dakika yoğurduk. Bakın arkadaşlar, kabarcıklar oluştu içerisinde. Tezgahımıza un serpelim ve hamurumuzu eşit parçalara bölelim. Hamurumuzdan 12 beze çıkardık. Hamurumuzun üzerini bu şekilde kapatalım kurumaması için. 15 dakika kadar dinlendirelim. Arkadaşlar, bezelerimizin büyüklüğünü söylemeyi unuttum. Mandalina büyüklüğünde bezelerimiz olacak. Dinlendirdiğimiz bezemizi tezgahımıza aldık. Unlayıp açalım. Yufkamızı açtık arkadaşlar. Tepsimizin büyüklüğü kadar yufkalarımız olacak. Hepsini bu şekilde açalım. Tepsimizin tabanını yağlayalım. Fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Tepsimizin tabanına bir tane yufkamızı haşlamadan serelim. Böreğimizin suyu kaynadı arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tuz ilave edelim. Ve karıştıralım. 2 yemek kaşığı da soğuk suyumuza tuz ilave edelim.
Bu şekilde karıştıralım. Yufkamızı kaynamış suyumuza bırakalım. Bu şekilde. Ve tahta kaşığımızla böyle yufkamızı yapışmaması için. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi incecik olduğu halde çok güzel kaynamış suda hiç yırtılmadan yufkamızı kaynattık. Şimdi soğuk suyumuzu alalım. Gördüğünüz gibi incecik çarşaf gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde suyunu sıkalım ve tepsimize yayalım. Türk mutfağının vazgeçilmez tariflerinden arkadaşlar. Yapımı zor olsa da aslında zor da değil. Yemesi ama çok lezzetli. Böreğimizi bu şekilde tepsimize yayalım. Ve üzerine erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımını tepsimize kaşık yardımıyla yağlayalım. İsterseniz fırçayla da yağlayabilirsiniz. Her tarafına bu şekilde yağlayalım. Her katımıza yağ sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böreğimizin daha güzel kabarması ve daha lezzetli olması için. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde yapalım. 6. yufkamızı da serdik arkadaşlar. Şimdi arasını koyacağız. Yağladık fırça yardımıyla güzel bir şekilde. Benim evde lor peynirim vardı. Memleketten geldi. Genelde beyaz peynirle yapıyorum ama lor peynirinin çok güzel olduğunu görünce böreğime koymak istedim.
Bu şekilde yeterli. Şimdi üzerine maydanozla süsleyelim. Diğer yufkalarımızı da haşlayıp üzerine serelim arkadaşlar. 12. yufkamızı da haşladık. Tepsimize serdik. Üzerinde yağladık. 200 derecede fırında pişmeye verelim. Arkadaşlar böreğimiz kızardı. Şöyle ben size altını da göstereyim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Altı da üstü de harika kızardı. Böreğimizi keselim arkadaşlar. Arkadaşlar böreğimizi dilimledik. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Bakın ben size şöyle göstereyim. Katları nasıl ayrılıyor. İncecik oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.